Canlar selamlar. Şimdi sizinle hızlıca ıslak saç görünümü yapıyoruz. Yani şu an saçlarım zaten ıslak ama kuruduğunda bile ıslak gözükecek bir saç yapıyoruz. Hemen önce saçlarımı tarıyorum. Bolca sprey sıkmam gerekli, tarama spreyi, çünkü kafamı aşağı eğip yıkadığımda saçlarım böyle oluyor. Bak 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 hale bak. Hemen bir tarayayım geleyim. Saçları taramayı uçtan başlamak çok önemli. Direkt dipten indirirseniz saçlarınız yolunacak. Tarama spreyi sıkınca benim saçım zaten kolay taranıyor ama yine de olsun. Şimdi en son bir arkaya atıp arkadan da tarıyorum. Evet. Şimdi şöyle yana ayıracağım iki tane. Tamam mı? Ve şu Elidor'un kremiyle bunu birazcık bocalayacağım. Çünkü saçlarım zaten kıvırcık değil, düz. O yüzden de böyle şekil vermesi çok zor. Bunu bütün saçıma 2-3 tur yapacağım. Tamam mı? Bu şu saç kremiyle. Bu çok güzel kokuyor. 2-3 tur yapıp geleceğim. Şimdi bakın. Benim max kıvırcık hali bu yani bu. Bundan fazlası zaten olmuyor. Şimdi sıra neyde? Köpükte. Ellerimdeki kremi biraz arındırayım. Ya bu köpükler de çok fark etmiyor hangisini kullandığınız ya. Beauty'ninki de gayet iyi tutuyor. O yüzden de canınız ne isterse onu kullanın yani. Eğer bunu sürmezsem sonrasında atıyor bu saç tekrar kendini. En son üstüne köpük geçiyorum. İşte bir tur yapıyorum hemen, bir dakika. Evet bakın sadece iki ürünle şöyle ıslak saçlar elde ediyorum. Bu saç kuruyunca da böyle kalacak. Yani ıslak görünümlü olacak. Sizce nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.